Tiyatronun usta oyuncularından ve Kurtlar Vadisi Pusu olmak üzere birçok yapımda yer alan Profesör Doktor Bozkurt Kuruç seksen altı yaşında hayatını kaybetti. Gelen son dakika haberi Kuruç'un sevenlerini üzdü. Bozkurt Kuruç'un ölüm nedeni merak konusu oldu. Usta oyuncunun ölüm nedeniyle ilgili henüz detaylı bir açıklama yapılmadı. Devlet sanatçısı unvanında bulunan usta sanatçı Bozkurt Kuruç hayatını kaybetti. Türkiye'de tiyatronun gelişmesine önemli katkıları olan eski Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Bozkurt Kuruç, yaşamını sürdürdüğü İzmir'de gece saatlerinde vefat etti. Kurtlar Vadisi Pusu'dan da tanınan Kuruç, Devlet Tiyatroları Edebi Kurul Başkanlığı görevini yürütüyordu. Usta sanatçıya Allah rahmet eylesin.